Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Nono Live'da canlı yayında izleyicilerimizin katılmış olduğu bir turnuva, bir eğlence videosu. Ee, klasik Sanhok yok, Erangel yaptık. Umarım size de keyif alırsınız izlerken. Vatan kendisi. Karışık atlıyoruz dostlar. İyi be Sub-Zero, ben de ne yapayım, arkadaşları izliyorum ben de. Abi sen oynama dediler, bilmiyorsun dediler. Ben de izliyorum onları, o da açıyorum onlara. Baba Yaga, ikizler daha yeni iniyor. Sezon Kongo, Kumdimen. Ne yapacaksın? İzliyoruz işte. Sen bilmiyorsun abi, sen git Valorant oyna dediler. Tamam abi dedim ben de, kızmayın. <laughs> Ondan sonra o da kuralım dendik, o da kurduk işte öyle. Video hazırlıyoruz. Hatıra videosu çekiyoruz bir yandan. B Y Mehmet. Evet, altmış birisini. Fight var. Adem altmış beş. Abi kıyafetin güzelliği mi be? Noble. Noble'yi izleyecektik, söz vermiştik. Noble seni izliyoruz. Bir el salla bakalım. İzleyelim bakalım. Vallahi izliyoruz işte kanka, biz de izliyoruz yani. Ne yapacaksın? Bir tane daha kuracaksın mı? Bilmiyorum ki. <laughs> Ben de oynayamıyorum. Sub-Zero biliyor musun? Çocuklar çok fena oynuyorlar. <laughs> Ben de beceremiyorum hiç yani. Bir daha baştan başlayalım. Yiğit. Yiğit'i izliyoruz. <coughs> Elinde A K kırk yedisiyle adeta süzülüyordu, uçuyordu. Takım arkadaşı Baran'la beraber mutlanmaya devam ediyor. İkinci team. Bit kafası ve takım arkadaşı Mon- Monster X diyemedim de. Bit kafası da burada, elinde akreple Uzi. Uzi ile geziyor. Üçüncü team. Baba Yaga ve ikizler ayrı ayrı mı geziyorlar acaba? Evet, ikizler düştü. Ayrı ayrı geziyorlar işte abi. Takım olarak gezdiğin zaman kazanıyorsun. İnşallah çıkmaz. Daha demin takım çıktı. Daha demin takım çıktı vallahi kanka.
Şu, evet, burası Ares takımı arkadaşlar. Bakın Ares'in genç yetenekleri Ares Enes ve Ümit Yaşar. Valorant'ta da efsane ikisi. Osman var, Yalvaç, Yok katil, bir kili var. Ahmet mi gelmiş be? Ümit'le Enes sanki bir ince pusuyor gibi ya sanki. Sanki pusuyorlar gibi ya. Ha yok, hareket halindeler. Evet, Noble, Noble. Noble dört kill ile oyunun şampiyonu gibi şu anda. Tabii ki işte güzel bir kill'e bakar. Olsun be abicim, ne yapalım. İzliyor muydun beni? Seni izledim abicim, bir daha açayım. Bak izliyordum seni. Arkadaşlar herkesi tek izleyeyim, tekrar izleyeyim. Ee, Monster burada bakın e, elinde Scarlet ve dört X ile beraber şu anda bir fight'ın ortasındalar. Bit kafası M dördü var. Öbür el tüm silahlar yapar mıyım? Vallahi başka oda yapacak mıyım onu bilmiyorum da kanka. Yaparsam yapayım, olur mu? Baba Yaga. Ben de geleceğim. Bilmiyorum Ahmet, belki Valorant'a döneriz artık. beş saat oldu çünkü. Umdi'den ve K S K N S ikisi beraber alana doğru gidiyorlar. Yalvaç kırk dört tek kaldı. Araç bulamamış, koşuyor. Noble beş kill ile King olacak gibi.
Seni izleyeyim Ümit. Buyur sendeyiz. Evet Ümit, yap şovunu. Yakıyor yakıyor, fena yakıyor evet. Bravo. Oo, danslar manslar Ümit, biliyorsun bu işi. <laughs> Hareketlere bak. Şimdi biri senin kafana bir A V M çaksın da çat diye göreyim ben seni ondan sonra. <laughs> Evet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Öpücükler geldi Ümit'ten. Enes'i izliyoruz. K S K Enes'i izliyoruz. <laughs> Şunlara bak ya. Oda var. Evet Onur, öyle eğlencesi oda açıyoruz kanka be. YouTube'a hatıra video çekiyoruz çocuklarla. Ne yapalım? <laughs> Aslında benim Valorant saatim geldi de. Çocuklar abi oda aç oda aç dediler. Error verdi oyun, düştün mü? Dans show, evet Ümit. <laughs> Dans show yapıyorlar. Ümit kafası. Aa, araç gitti. Abi oyunun kingi şu anda Noble ya. Noble yani şu beş kill. Metin sapık gibi niye arabanın üstüne gidiyorsun? Otursana arabanın içine. Ne yapalım kanka işte. <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz gördüğün gibi yani. Ben Valorant oynayacaktım da. Abi sen ne yapıyorsun arabanın üzerinde Metin? Düşmeyeceğim mi öyle? Bak bak hareketlere bak. Bir shift'e basarsa var ya, vallahi düşersin ha.
Abi kill yok ya. Maçları zevkli geçmiyor ya. Böyle hızlı maç olacak. Çat pat çat pat gireceksin, dalacaksın ya. Hava alıyor. Aynen Altay <laughs> hava alıyor. Arabanın içinde sıkılmış. Emre sen beni fena ghostluyorsun ha. kırk dört numaralı arkadaşım. Oyunu ghostluyor. Ali Bey Solmaz, daha demin bizden çekiliş kazandın. Hiç böyle bir teşekkür ederim falan da demiyorsun. Sen oyunda değil misin? O halde mi böylesin yani? Ha. Az kişi var. Evet evet arkadaşlar. U C vermediğimiz için az kişi var. U C olsa böyle olmaz. Tüm silahlar yapsana. Yapayım kanka. Daha demin yaptım, çabuk bitiyor ya. Ondan çıkmıyor video yani. Çok hemen bitiyor ya. Uzun olması lazım. Bootcamp olabilir. Villa olabilir. Aynen kanka, doğru söylüyorsun. Ya oda kurmak bizim aklımızda yoktu zaten. Hani öyle bir tane oda kuralım dedik. Kurduk, devamı da geldi yani. Villa benim işim dedi Mert. Abi söyleyeyim de yani öldürürler. Lazuri Ozmen hoş geldin. Teşekkür ederim Psikocum, hoş geldin. Arkadaşlar bir tane oda kartı bozacağım diye girdim. Olaylar çok büyüttünüz yani. Bir daha oda aç, bir daha oda aç, bir daha oda aç. Ay Enes'e sıkıyor. Enes kaç kaç. İyi yaptın Psiko. Hoş geldin. Senin isim neydi? Oo, Enes uzaktan çok düzgün bir vuruş yaptı. Bir Enes'ten bakalım bir de. Kar doksan sekiz. Burada ne var? Ay düşürdü vallahi düşürdü.
Ah be Metin. Serkan. Ha tamam Serkan. Ben de saat dörtte sizdeyim zaten. Ben de geleceğim öbür el. O da açar mıyız bilmiyorum ya abicim. Emin değilim ya. Bir toplanalım bakalım ne olacak. Başka açmayacaktık ama. Metin arkadaşını düşürdüler. Metin git de kurtar. <laughs> Oldur kart, hoş geldin. Takım arkadaşın düştü, evet. <laughs> Evet düştü oyundan. Enes'e yazacak şimdi. Bu arkadaş Ghost'u, bu da düştü galiba ya. Soruyor. Yargı dağıtıyordum. <laughs> Evet son iki, dört, altı kişi. <coughs> Ay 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 ay. Enes kaç oğlum kaç, seni bitirecekler. Bit kafası da düşmüş. Değiştir istersen. Hangi görüntüyü kanka? Ha. Çerçeveyi mi? Seviyor mu çerçeveyi ya? Öyle bir tane var ya. Onu da yaptırdım öyle bir arkadaşıma. Duruyor öyle, kullanıyorum. <laughs> Ne yapayım? Yok ki başka. Olsa kullanacağım, yok. Alper abi güzellik yapar. Alper abi. Her şeyi gören göz bizi de gör be abi. Son dört kaldı, beş kaldı. Burak sen miydin Noble? İyi oynuyordun valla. İyisin yani. beş kill'le iyiydin. Alırdınız maçı, evet. Güzel takıma denk geldin Metin. Ya benim bir arkadaşım var grafiker de İstanbul'da. Hem yeni bebeği oldu hem yakın zamanda anneannesini kaybetti. Büyük annesini kaybetti. Ondan dolayı ona şimdi bir, bir daha yap diyemiyorum. Şimdilik kullanıyorum. Yoksa guard ben de çok sıkıldım da. O vardı elimizde. Şu an onu kullanıyoruz. İmkansızlıklardan dolayı yani. Hani çocuğa şimdi acısı var. Bebeği var, ona bakıyor. Hani şunu yap bunu yap diyemiyoruz. O yüzden bunu kullanıyoruz. Ama böyle aslanlı maslanlı güzel bir tema böyle olabilir yani mesela. Jah Bless'in aslanından böyle.
Teşekkür ederim dostum. Teşekkürler bağışlar için. Burası hoş geldin. İnsanlık için. Biraderim için. <laughs> Zenciler için. Ne oluyor abi? <laughs> İyiydiniz ama çocuklar, evet. Şimdi kim kaldı? Enes'le Ümit kaldı. Abi bunlar var ya, bunlar tam pusucu. Bunlar var ya, savaşçı. <laughs> Lazuri Özmen, teşekkür ederim yoncalar için. <laughs> Eyvallah Altaycığım, teşekkür ederim. <laughs> Oyun bu ikisine kalacak, ben size söyleyeyim. Bak Metin geldi mi? Metin hala yok. Metin zaten alana falan düşecek herhalde. üç kişi kaldı işte. <laughs> Ares ekibi pusuda. Tanıdım tanıdım tanıdım. Sabah oynadık ya abicim beraber. Artvinli. Artvinli kardeşsin sen. İsmini bilmiyorum. Özmen miydi? Ha, Özmen, evet. <laughs> Evet ama işte U C olmadığı için fazla değil yani. Evet Metin, haksızlık oldu biraz ama işte oyun bunu yapıyor kanka ya. Yani Game Loop maalesef böyle bir acımız var yani. Oyun donuyor, saçma sapan hatalar vesaire bir şeyler. Yani bunu yapıyor. <laughs> Metin vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çakallık yapa yapa kazanacaklar yani, doğru söylüyor. Abi bunlar tehlikeli, bu ikisi var ya. Dediler ki bunlar biz pusalım oyunu götürelim dediler. YouTube videosu çıkıyor ya, YouTube'da bunu izletecekler arkadaşlarına, bak işte win aldık, şampiyon olduk falan filan diye. Yok be kanka ya, teşekkür ederim, düşünmen yeter, hiç U C'lik şey değil yani. Öyle eğlencesini açtık zaten. Sağ olasın, düşünmen yeter. Güzel insanlardan güzellikler. Vallahi olur ya Onurcuğum. Kamera zaten arkam green screen. Kamera çerçevesi değil de şu üstteki Jah Bless yazan var ya, onun böyle daha böyle değişik bir şey bende vardı. Hmm. <laughs> Eyvallah. Kanka teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Ben çerçeveyi yani böyle kendi benim sevdiğim renkler olsun diye yaptırdım. O da zaten benim arkadaş yirmi yıllık arkadaşım, o yaptı bana. Duruyor. Keşke seni patlatsaydım. <laughs> Burak doğru söylüyorsun. Sen alan yersin ya zaten kanka. Alan bakayım. Evet, alandan gidiyorsun. Evet, düştü. Ay, o da gitti. Aha, Ümit düştü. Enes ve Monster kaldı. Tamam tamam, teşekkür ederim, süpersiniz. Eyvallah. İşte böyle bu renkler işte şey. Ee, böyle bu renk yeşil, işte turuncu, böyle iç açıcı renkler. Bak Ares logosu var ya arkada. Onun renkleri gibi. Dönüyor ya. Kırmızı, yeşil, sarı. O da olabilir. Bizim chat zaten bizim yayın bittikten sonra herkes direkt şey yaparız. Siz tam dörtte açın abi. Tam dörtte buradakileri gönderelim oraya. Ben dörde kadar buradan oda kurayım. dörtte burayı kapatalım, sizin oraya açalım. Buradan sizin oraya geçelim. Ama çocukların dersleri mersleri var. Dur bakalım bir toplansınlar da. yüz şınav çekmezsem adam değilim. Hadi bakayım. Cezalı P U B G Mobile diyerekten. Abi nasıl yılanlıyor? Şuna bak. Böyle bir yılanlama yok ya. Bir daha kuracağım mı? Bilmiyorum ki abicim. Bakalım. Emin değilim. Bu video, zaten bunu açacağım zaten. Öbürü olmadı. Öbüründe takımlaştılar. Olmadı. Bunu açacağım. Oy, bombaya düşüyordu. Bakalım Enes mi olacak, Monster mı olacak? Evet arkadaşlar, bu video bir hatıra videosudur. Esra hoş geldin dostum. <coughs> Yarın oyundaki arkadaşlar kendilerini YouTube'dan izleyebilirler. Hala abone olmadılarsa hemen altında yazan Jah Bless otuz beş kanalında abone olurlarsa yarın kendilerini izleyebilirler.
beşte yayın. Hmm. Discord'dan yazarız ama kanka. Bizim Discord, çocukların birçoğu Discord'umuzda var. Discord'dan yazarız. Hediyeler görünmüyor ya. Heh, Burak atmış. Türk gücü Esra. Benizm. <laughs> Sizce kim alacak beyler, ne diyorsunuz? Monster mı alacak, Enes mi alacak? Abi Enes güzel cover alıyor şimdi. Enes'in cover'ı çok güzel. Monster güzel pusuyor. Tabii beğenirim kanka, ne demek, olur mu öyle şey? O kadar uğraşmış, beğeneceğiz yani, öyle şey olur mu? Hani ben böyle her yerde olmayan, herkeste olmayan bir şey olsun diye yapmıyorum yani. Yoksa var yani, öyle bulunuyor da. Ha ben özgün bir şey sevdiğim için pek kullanmadım ama Alper yapıyorsa şimdi sağ olsun, eline koluna sağlık şimdi de. Abi oynamın. Oynar mıyız? Oynayalım mı? Öyle bir şeyler mi? Yani. Aha aha. Bir güdümlü olacak orada böyle, böyle pat bir koyacaksın güdümlüyü böyle var ya, taş baş kalmayacak orada. yüz şınav videosu yayında. Hadi bakalım. <laughs> Aha rushlıyor vallahi rushlıyor. Abi sol tarafı bomba atacaksın, sağdan gideceksin işte. Yapacağın iş o yani. Enes'i izleyelim biraz daha. Adamları yalamaya geliyor vallahi.
Evet arkadaşlar, odanın son iki savaşçısı var. K S K Enes ve Monster. Bakalım kim şampiyon olacak? Günün şampiyonu kim olacak? Çok merak ediyoruz. Çok iddialı bir maç dönüyor. Ay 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 ay. Abi Enes kaybetti. Evet arkadaşlar, bu güzel videoyu da e, Monster V X Monster V X kazandı. Enes ikinci. Evet, olsun. Gerçi şeyler kaybetmeselerdi. Mertler miydi? Noble takımı, Metin'le Noble takımı kaybetmeseydi. Evet arkadaşlar, bu güzel videoyu burada sonlandırıyoruz. Sizler de maçlarımızı yer almak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey aşağı bıraktığım canlı yayın linklerimize gelip bizleri onlardan takip etmek. Görüşmek üzere.
Zombie Apocalypse.